Bilmezdim başucumda, yamacımda durduğunu. Gönül her zaman görmüyor kaderin gördüğünü. Bilmezdim başucumda, yamacımda durduğunu. Gönül her zaman görmüyor kaderin gördüğünü. Ben aşkı uzaklarda, yükseklerde, hep başka yerde aradım. Oysa yanı başımda 15 yaşında yakın arkadaşımdaymış. Ben aşkı uzaklarda, yükseklerde, hep başka yerde aradım. Oysa yanı başımda 15 yaşında yakın arkadaşımdaymış. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum. Ben küçüktüm, aldanmıştım, kendim oldum seninle. Eksiktim, yarım kalmıştım, tamamlandım sevginle. Ben küçüktüm, aldanmıştım, kendim oldum seninle. Eksiktim, yarım kalmıştım, tamamlandım sevginle. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana seni seviyorum.